Lider proje uzmanı Kobi-Line. Türkiye ekonomisinin gelecek yıllarda daha iyi bir düzeye ulaşabilmesi için yatırımlara teşvik amaçlı sunulan devlet destekleri ancak yazılacak bir proje karşılığında yatırımcılara verilmektedir. Hata kabul etmeyen projelendirme sürecini aştığınızda siz de geri ödemesiz desteklerle büyüyen ekonomide aktif rol üstlenebilirsiniz. Hibe desteklerinden yararlanmak isteyen işletme sahiplerinin, iş kurmak isteyen girişimcilerin veya tarım, hayvancılıkla uğraşan çiftçilerin karşılaşmış olduğu son derece önem arz eden projelendirme süreci, Kobi-Line KOBİ Destek Merkezi uzmanlığında kolaylıkla aşılıyor. Siz de hemen 0850 811 2 444'ten arayarak hibe analizinizi yaptırın. Yıllardır verdiğimiz hizmet fikri projeye dönüştürmek. Lider proje uzmanı Kobi-Line.